Fenerbahçe'nin Ocak ayında kadrosuna karmak istediği Jaka Bijol seçimini yaptı. Gelecek sezon sarı lacivertli formayı giyecek. Ancak İstanbul devinin değil Premier Lig'e yükselen Leeds United'ın sarı lacivertli formasını terletecek. C S K A'ya yüzde on gidiyor. Udinese Calcio, Jaka Bijol'un sportif performans haklarını Leeds United'a kalıcı olarak sattığını açıkladı. İngiliz kulübü de sözleşmenin otuz Haziran iki bin otuza kadar geçerli olacağını duyurdu. Anlaşma bonuslar dahil yirmi iki milyon euroya çıktı. Bu rakamın yüzde onu iki bin yirmi iki yazında Bijol'u dört milyon euroya Udinese'ye satan C S K A Moskova'nın kasasına girecek. Bijol'un yerine Udinese'nin hedefine Venezia'dan Jay Idzes ve Empoli'den Gürcü stoper Saba Goglichidze girdi bile.